Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Maalesef pazar günü haftanın enlerini atamamıştım. Pazar ve pazartesi günü işim vardı. Bu yüzden atamadım. Bugün atacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Haftanın en çok beğenilen profil fotoğrafı Adrienette Şemsiye oldu arkadaşlar. Siz en çok bunu beğendiniz. Ben de bunu çok sevdim. Ama bu benim ikinci en sevdiğimdi arkadaşlar. Yine de çok güzel bir, bir profil fotoğrafını beğenmişsiniz. Ee, mister Pigü'nün yetmiş iki Türkçe adıyla Güven, Güver, Güverci yetmiş iki bölümündeydi bu sahne. Sonuncu sahnesindeydi. Adrien ve Marinette eve şemsiyeyle gideceklerdi ama izin vermemişti Adrien'in mal babası. Neyse arkadaşlar, şimdi benim en sevdiğim profil fotoğrafına geçelim. Galiba daha doğrusu geçmeyecektik. Özür dilerim, en, en sevdiğiniz şeye geçelim sizin. Teoriye geçelim. En sevdiğiniz teori kurt mucizesi oldu arkadaşlar. Yeri saç bandı, kurt sembolü buydu. İsmi Frol'du, görünüşü de böyleydi. Kısa bir özet geçelim. Ben dediğim gibi saç bandları ben ama bu bence erkeklere özgü olmalıydı. Evet, saçı uzun, saçı uzun erkekler falan var da ne bileyim daha çok bileklik falan olmalıydı bence. Olsun, güzel bir mucize yapmışlar bence. Bir karışıklık oldu. Neyse işte arkadaşlar, en sevilen teori buydu. Bence güzel bir teori beğenmişsiniz. Tebrik ederim sizi. Öbür bir röportaj, evet, röportaja geçelim. Ee, pek bir röportaj değil ama Jeremy Zek e, Instagram storiesinde, yani Instagram'da e, bir gönderi göndermişti. Disney Channel'da kaçırmamamız gerekenler, gördüğünüz gibi Türkçe yazıyor. Bunu herkes sevmiş. Bence çok iyi, çok güzel bir şey. Türkçe bir şey yayınlaması Jeremy'nin süper bir şey arkadaşlar. Neyse şimdi galiba benim en sevdiklerime geçiyoruz. Benim en sevdiklerime dize, benim en sevdiklerime geçmiyormuşuz arkadaşlar. Yeni bir şey ekledim. Haftanın en çok izlenen, oğlum ben şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Haftanın en çok izlenen videosu işte, bölümü diyecektim, neyse. Siz anladınız işte, haftanın en çok izlenen bilmem neyi işte. Mucize teorileri, kurt mucizesi, sincap mucizesi falan işte, bu başlık altında bir tane video atmıştım size. elli dört kişi izlemiş, yirmi iki kişi like atmış, on sekiz kişi yorum atmış. Çok teşekkür ederim. Ama en çok like alan ve en çok yorum alan değil bu. En çok izlenen video elli dört izlenme almış. Güzel bence. Hatta şimdi altmış oldu sanırsam. Neyse şimdi benim bunun fotoğrafını çektiğim gün elli dörttü. Hala en çok izlenen video olarak koruyor kendisini. Öbür bir şeye geçelim. En çok beğenilen videoya geçelim. En çok like alan video otuz dört like'la Optigami bölümü, en çok yorum alan da yirmi bir yorumla yine Optigami bölümü, elli kişi izlemiş. Bayağı güzel bir bölümdü bence. Ya bölüm derken anladınız siz işte, video falan işte. Ben çok sevmiştim bunu arkadaşlar. Aşırı iyi bir videoydu bana göre. Neyse şimdi benim en sevdiğim şeylere geçelim. En sevdiğim profil fotoğrafı Adrien'ın Lady B haliydi. Ben bunu bayağı sevmiştim. Bölümde yayınlandı. Bence bölüm aşırı güzeldi. Optigami bölümü on üzerinden yedi veririm. Güzel bir bölümdü. Ama kaliteli çok gözükmedi. Adrien çok gözükmedi.
İşte böyle biraz kusurlar, hatta büyük kusurlar vardı. Kara Kedi bunun başrolü, sen nasıl bunu göstermişsin? Lina Rouge tüm bölümde vardı yani. Adam gibi film yapamıyorlar arkadaşlar. Hep bir kusur veriyorlar bize. Ama benim düşüncem Kara Kedi ileride akımlanacak falan, yine böyle bir şeyler olacak. En çok e, Kara Kedi ve Uğur Böceği çok takılmadığı için e, şey Kara Kedi bu durumdan hoşnut olmayacak ve akımlanacak falan, işte böyle garip bir şeyler olacak, güzel şeyler olacak işte. Aslında bu korkunç bir şey ama neyse. En sevdiğim profil fotoğrafı buydu. En sevdiğim teoriye geçelim. En sevdiğim teori, sizin de sevdiğiniz teori, Kurt Mucizesi'nin gelme teorisiydi arkadaşlar. Bence bayağı güzeldi. Bunu da hemen geçiyorum ve en sevdiğim röportaja geçelim. Geçelim. Tabii ki de Türkçe bir şey varsa en sevdiğim şeydir bu. Röportaj. Evet, röportaj değildi pek ama olsun. Ben de en çok sevdiğim teori buydu. Videoya like atıp abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.